Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Gördüğünüz arkadaşlar, bir yumrukta uçurttu adamı. Bu videolar inşallah her hafta gelecek. İnternetle bir sıkıntımız vardı. Oradan peşine niye high kick çıkmadın tekrar ayağı döndürerek? Stop. Evet, dinlenelim. Akın, orada bir tur dönüp bassaydın tekmeye kafaya. Hazır mıyız? Başlayalım. Stop. Evet. Stop'tan sonra vurmayalım. Evet. Kim duruyor, kim gidiyor?
Ben iyi. Ben iyi.
Evet Tahsin gel.
Hocam Serhat abi
Sedat sen otur. Birazdan yine çıkacaksın. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Hiç panik yapmıyoruz arkadaşlar. Gerçek maç yapıyoruz. Zaten seslerden de anlarsınız.
Stop. Dinlenelim. Biraz daha akıcı maç istiyorum. Hazır mıyız? Devam. Stop. Evet. Sıradaki.
Ben yedim.
He?
İyi. Ben yedim. Ben
Tahsin de ölsün. Tahsin, senin maçın mı vardı?
haftaya mı?
Haftaya. Sen otur o zaman, Akın devam etsin. Kask giydirelim Mehmet'e. Evet. Sedat. Bizim prof dövüşümüz işe yara. Kaskları tut, ayarla hemen. Evet. Başlayalım.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mehmet, şu anda Akın dinleniyor. Yani dinlendirmemen lazım senin onu. Açık verme ama. Çok iyi. Güzel. Mehmet, devamını götürseydin süper olacaktı.
Arkadaşlar biraz öne gelelim. Öne gelin. Bu taraf öne gelsin. Komple öne gelsin ki kamera, kameraya da sığmıyor. Yok, kameraya sığmıyor. Ben de giriyorum. Duralım arkadaşlar, dinlenelim. Birazcık öne gelelim. Çünkü buraya geldikçe ben de geri gitmek zorunda kalıyorum. Zaten normalde burada duruyorduk biz ama siz açıldınız, bayağı açıldınız. Gel öne, gel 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 gel. Ben kendimi soktukça içeri sokuyorum, olmuyor. Evet, devam. Biraz daha öne gidin. Gidin öne. Heh. Dar alanda dövüşmeyi öğrensinler. Çok iyi gidiyor Mehmet. Güzel. Evet, devam.
Kaskı çıktı hocam. Hocam mutsuzum.
Tamam, onsuz dövüş hadi. Stop. Evet, güzel. Evet, Akın otur sen. Kim var sırada? Ha- Hasan mı geliyor? He? Tamam, Barış gelsin. Barış, Barış. Evet.
Kas. Kas benim.
Barış'la Hasan. Evet.
Hocam ben çıkayım ya.
He?
Ben çıkayım hocam ya. Hasan sana çıkar hocam, ben çıkayım.
Ee, Sedat sen gel o zaman. Barış sen otur. Sedat gel. Mehmet senle. Evet. Başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, sağlam maçları izliyorsunuz. Stop, dinlenelim. Bekleyelim, birbirimize bak, oyun kuralım, tamam mı? Hep vuruşmayalım. Hazır mıyız? Başlayalım. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Abone olup izlemeye devam edelim. Stop.